Bugün yatırım dünyasını sıfırdan çok basitçe herkesin anlayabileceği bir örnekle anlatmak istiyorum. İşin mantığını adım adım giderek birlikte oturtacağız. Bunu yaparken de klasik karmaşık şirket örnekleri yerine basit bir limonata standı üzerinden gideceğiz. Çünkü aslında borsadaki en büyük şirketlerle sokaktaki bir limonata standının, bir restoranın mantığı aslında temelde aynı. Şimdi bir iş kurarken aslında ne yapıyoruz? Dedim ya, temelden başlayalım. İş kuralım önce. İş kurarken temelde ne yapıyoruz? Diyelim ki ben bir limonata standı kurmak istiyorum ama cebimde yeterince para yok. Bu noktada iki seçeneğim var. Ya başkasından borç alırım ya da bir ortak alırım. Peki ortak alıp şirket kurmak ne demek? Ben diyorum ki sana bu limonata işi tutar, gel bu işi birlikte yapalım. Şirketi 1000 paya bölelim. Bunun 500 tanesini sana 1 dolardan ben satayım. Ya da 1 liradan ben satayım. Sen bana 500 dolar veriyorsun. Ben de şirkette sana %50 ortaklık veriyorum. Ne oldu? Biz burada ortak olduk. Şimdi burada çok kritik bir şey oluyor aslında. Henüz ortada hiçbir şey yokken, tezgah bile yokken, limonata tezgahı bile yokken şirketin bir değeri oluşuyor. Bu değerin büyük kısmı da şuna dayanıyor aslında. Bir fikir, bir potansiyel ve bu iş olabilir mi sorusuna bir cevap. Borsadaki birçok şirketin ilk değeri de aslında böyle oluşuyor. Bir de işin borç tarafı var. Diyorum ki yine ben derdimi anlatıyorum. Benim paraya ihtiyacım var. Ve sen bana 250 dolar veriyorsun. Seneye de %10 faizle ödeyeyim diyorum. Borç almanın avantajı şu, ortaklık gibi bir yapı yok. Kontrol tamamen bende kalıyor. Ama dezavantajı da şu, iş iyi gitse de kötü gitse de borcu ödemek zorundayım. Yani bir tarafta bir ödeme yapmak durumunda değilim, ortaklık var. Diğer tarafta ise borcu ödemek zorundayım. İşte şirketlerin bilançosundaki borç tam olarak bu yüzden önemli. Peki bilanço ne anlatıyor? Bilanço dediğimiz şey aslında şunu söylüyor. Bu şirketin, bizim limonata şirketimizin sahip olduğu ne var? Borcu ne? Geriye ne kalıyor? İşte benim limonata standımda diyelim ki işte kasadaki para, tezgah, işte benim limon stoğum ve fikrin kendisi aslında. Bunların hepsi varlık. Borçlar düşüldüğünde kalan şey ise hissedarın payı aslında. Yani ortağımızın payı. Eğer ben ortak aldıysam ortakla beraber benim payım ya da direkt benim payım. Yani borsada hisse aldığınızda aslında bilançodaki bu kalan kısma ortak oluyorsunuz. Net kısma ortak oluyorsunuz. Şimdi gelelim işin en kritik yerine. Diyelim ki benim bir limonata standım var ve şu şekilde çalışıyor. İşte günde 500 bardak limonata satıyorum. Bardak fiyatı işte 50 lira. Yani günlük ciro işte 500 çarpı 50'den 25.000 TL.
Buraya kadar her şey çok güzel gözüküyor ama şimdi işin bir de gerçek tarafına geçelim ve maliyetleri yazalım burada. Limon, şeker, bardak gibi ham madde maliyetine işte 5000 lira diyelim. Standta çalışan kişiler için 10.000 lira diyelim. Elektrik, su, küçük operasyonel giderler, buna işte 1000 lira diyelim. Ve tezgah, ekipman, işte makine eskimesi, amortisman gibi şeylere de 3000 lira diyelim. Son olarak da kiraya da işte 6000 lira diyelim. Bunları topladığımızda ise günlük maliyetimiz bir 25.000 TL'ye geliyor. Ben bunları tamamen kafadan attım. Yani siz başka rakamlarda söyleyebilirsiniz. Peki bu hesapları yaptıktan sonra kabaca sonucumuz ne? Net karımız günlük 0 TL çıkıyor. Yani hasılata baktığımızda güzeldi ama günlük net karımız 0 TL çıkıyor. İşte şimdi birçok şirketin patladığı nokta tam olarak burası oluyor. Dışarıdan bakınca ne görüyor işte yatırımcılar ya da analistler? İşte satış var, müşteri var, yoğunluk var belki. İş dönüyor algısı var aslında. Ama işin sonunda, ay sonunda ya da gün sonunda ortaklara kalan bir değer yok. Ortaklara gelen bir para yok. Şirket şunu söylüyor: brüt marjımız çok yüksek, gelirlerimiz artıyor vesaire vesaire ama kimse şunu sormuyor. Bu büyüme karlı mı? Satışı arttırmak için maliyetler daha mı hızlı arttı? Büyüdükçe marjlar açılıyor mu yoksa daralıyor mu? Bu çok kritik. Eğer her 1 TL ek gelir için 1 TL veya daha fazla harcaman gerekiyorsa bu aslında büyüme değil. Bu zararın sistematik hale gelmesi demek. Tekrar altını çiziyorum çünkü çok önemli. Videonun en önemli noktalarından biri. Eğer her 1 TL ek gelir için 1 TL veya daha fazla harcaman gerekiyorsa bu büyüme değil, bu zararın sistematik hale gelmesidir diyebiliriz. Yatırımcı olarak sormamız gereken asıl soru şu: bu iş büyüdükçe gerçekten para bırakacak mı? Bugün kar etmeyebilir, bu normal ama şunlar olacak mı? Aynı standla daha fazla satış yapabilecek miyim? Çalışan maliyeti satışa oranla düşecek mi? Belki ben çalışan yerine artık kiosk koyacağım ve bunu işte otomatik hale getireceğim, bir şeyim olacak, ilk yatırımım olacak. Malzemeler ölçek sayesinde daha ucuza alınabilecek mi? Şimdi eğer cevap evet ise bunlara, bugünkü karsızlık bir yatırıma dönebilir ve geleceğe dair bir yatırım olabilir. Ama cevap hayır ise gelir ne kadar büyürse büyüsün bu şirket uzun vadede hissedar için değer üretemez. Yani hissedar değeri çok önemli burada. Biz yatırımcı olarak hissedar değerine bakmalıyız. İşte bu yüzden yatırımcı olarak ciroya değil kar yapısına bakıyoruz. Şimdi çok kritik bir şey söyleyeceğim ve bunu gerçekten anlayan yatırımcı sayısı çok az.
Kar dediğimiz şey aslında nakit değil. Bir şirket karlı görünebilir ama kasasında para kalmayabilir ve batışların çok büyük kısmı tam olarak burada oluyor. Yani nakit sıkıntısından dolayı şirketler batıyor. Aynı limonata standımıza geri dönelim. Diyelim ki bu sefer işler biraz düzeldi. İşte ciromuz günlük 45 bin lira oldu. Günlük toplam giderimiz de 40 bin lira diyelim ve muhasebe kağıt üstünde karımız 5 bin lira. Her şey çok güzel gidiyor. Çok güzel gözüküyor. Ama şimdi bir de nakitimize bakalım. Örnek veriyorum. Yeni, daha büyük bir limon sıkma makinesi aldım. 100 bin TL ödedim. Bu tek seferlik bir gider. Bu para gelir tablosundaki karı çok etkilemiyor. Ama kasadan da anında çıkıyor. Diyelim ki ay sonunda muhasebe karım benim 150 bin TL ama işte makine yatırımı yaptım 100 bin TL. Stoklamak için peşin limon aldım 80 bin TL. Ne oldu? Aslında eksi 30 bin TL nakit çıkışı oldu benden. Aslında kâra bakıldığımda karlı görünüyorum ama kasadaki para azaldı ve işte yatırımcıyı yakan yer tam olarak burası. Şirket diyor ki biz kar ediyoruz ama gerçekte işte neler nakit? İşte maaşları nakit ödüyorsun. İşte banka faizin geliyor, nakit ödüyorsun. Vergin geliyor, nakit ödüyorsun. Bir sürü şey nakit gidiyor aslında. Ve kasada para yoksa o kağıt üzerindeki kar seni kurtarmıyor. Bu yüzden borsada şunu çok görüyoruz. Yani şirket işte kar açıklıyor ama sermayeyi arttırıyor. İşte borçlanıyor sürekli ve yüksek faizlerden borçlanıyor ve sürekli nakit arıyor. Ve tam da bu yüzden aslında üçüncü bir bakmamız gereken tablomuz var. Bu da nakit akış tablosu. Burada nelere bakmamız gerekiyor? Kasadaki para artıyor mu, azalıyor mu? Şirket kendi operasyonuyla nakit üretiyor mu? Yoksa hayatta kalmak için sürekli bir şekilde borç mu alıyor? Varlık mı satıyor? Ya da hisse de basabilir tabii ki. Hisse mi basıyor? Yani nakitin kalitesine, nereden geldiğine ve nereye gittiğine bakıyoruz nakit akışı tablolarında. Burada çok net bir kural var. Bir şirket kar edebilir, büyüyebilir, hatta hikayesi çok iyi olabilir. Ama bu şirketin bir nakit üretim mekanizması yoksa, nakit üretemiyorsa batma riski ya da işlerin çok daha kötüye gitme riski her zaman vardır. Borsadaki büyük çöküşlerin, beklenmedik iflasların, nasıl battı ya bu kadar büyük şirket, bu kadar iyi şirket dediğimiz şirketlerin çok büyük bir kısmı işte bu kar nakit dengesizliğini yönetemediği için batıyor. O yüzden yatırımcı olarak benim için nihai soru şu. Bu şirket gerçekten para kazanıyor mu? Sadece kağıt üzerinde mi karlı? Şimdi şu soruyu soruyoruz. Bu limonata işi iyi bir iş mi? Bakıyorum ben koyduğum paraya %100 kazanmışım. İşte borç veren %10 kazanmış. Demek ki risk alan burada kazanıyor. İyi iş dediğimiz şey aslında sermayeye yüksek getiri üreten iştir. Yani istikrarlı bir şekilde yüksek sermayeye getirisi sağlayan işlerdir. Diyelim ki bu iş büyüdü, artık tek başıma yetemiyorum. Bir noktada şunu yapabilirim. Şirkete halka açarım. Yeni yatırımcılardan para toplarım. Ama karşılığında da işte şeffaflık, efendime söyleyeyim denetim, hesap verilebilirlik gibi şeyleri karşılamam gerekiyor. Ve borsadaki sistemin özü aslında bu. Sonuç olarak çok uzattım. Birkaç yatırım dersiyle bitireyim tırnak içinde. Erken başlamak inanılmaz fark yaratıyor. Bileşik getiri sessiz ama çok verimli çalışıyor. Büyük kayıplardan kaçınmak büyük kazançtan daha önemli. Warren Buffett ne diyor? Hiçbir zaman para kaybetmeyin. En önemli kural bu. Ve anlamadığımız işe yatırım yapmamamız gerekiyor. Piyasalar her gün oynuyor. Her gün aracı kurumlar, medya şirketleri, fenomenler sizi aksiyona geçirmek için bir şeyler söylüyor. Herkes bir şey söylüyor. Ben de burada bir şey söylüyorum ama önemli olan panikle satmamak, işte sürüye kapılmamak, kısa vadeli gürültüye odaklanmamak. Bunlar aslında en kötü hatalar. Özetle yatırım gözünüzü korkutmasın. Bir şirketi anladığınızda işte bilançosu, gelir tablosu, nakit akışı, artık bir şeyler kafanızda oturmaya başlıyor ve belki önceden çok karmaşık gelen süreçler artık karmaşık gelmemeye başlıyor. Aslında bütün hepsine tek bir şeyi anlamak için bakıyoruz. Tek bir sorumuz var. Bu iş gerçekten değer yaratıyor mu? Bu iş iyi bir iş mi? Sorumuz bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aşağıda yorumlarınızı da bekliyorum.